Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Melike var. Melike ile röportaj yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
O sırada arkadaşlar ben de Airplane Story oynayacağım. Uçak şu an türbülansa girdi. Türbülans yazıyor bakın. Arkadaşlar şu an. Şimdi Melike'cim oturabilirsin yanıma.
Şöyle oturayım.
Melike arkadaşlar bize röportaj edecek. Oyunun adı ne?
Evet.
Bilmem ne de. Oyunu sevdim mi? Öyle ondan sorular bekleyeceksiniz. Şimdi ilk sorumuzu sorabilirsin Melike. Kağıda hazırlamadık bu arada soruları.
Evet. Evet. En sevdiğin story oyunu.
En sevdiğim story Daycare Story, Prison Break Story ve de şey story neydi?
Hı hı.
Heh, Rocking Story, onu hatırlamadım. Bir de bu Airplane Story'lerin hepsini arkadaşlar. Airplane Story 4'ü sevmiyorum. Onu yapamamıştık Melike ile. Hani böyle bize oyuncak uçaklar veriyorlardı.
Evet. Evet.
Ama ben yapmıştım ve bir tane canavar vardı. Kemik kafa gibi.
Evet. Ne zaman başlıyor bu oyun?
Şimdi birazdan sandviç yiyecek. Ondan sonra şimdi arkadaşımız mayoya
Alerjisi varmış mayoneze. Bence yemesin o arkadaş onu.
yedi.
Yedi mi? Çabuk.
Şimdi
Çantayı bulmamız lazım arkadaşlar. Şey çantası.
Metkine. Şimdi sen
Medicine çantası. Acil ilaç çantası bulmamız lazım.
I found it. Yani çabuk buldu.
Ah, Nasara bulmuş arkadaşlar.
Masara ve var arkadaşımız da hastalanmış. Yani ben cam kenarındayım diye mutluyum. Yüzün gözükecek, yüzün gözükecek.
<laughs> Evet. Biraz öyle olacak gibi.
Melike'nin yüzü gözükmesini istemiyoruz. Neden? Dört gözlü diyebilirsiniz ona. <laughs> Dövüyor şu an beni. Saçı da böyle açık. Ay ne güzel.
Bak ekrandan seni görüyor arkadaşlar. Oyna oyna.
<laughs>
<laughs> Ne diyor pilot? Ha, birkaç saatimiz daha varmış uçuş için.
Yani şimdi uyumamız... <gasps>
Evet, türbülans mı yine?
Hayır, türbülans değil, canavar daha doğrusu desek. Herkes şuraya toplanmış. Ben de oraya gideceğim. Baksana herkes burada. Ben de geldim.
Onları yani... Melikeciğim soru sormaya devam edebilir misin? Ay çok karanlık oldu Melike. Melike soru sormaya devam edebilir misin canım?
Peki en sevdiğin oyun?
Oyun mu?
Yani Roblox'ta en sevdiğin, en beğenerek oynadığın oyun.
Adopt Me, Brookhaven bunları seviyorum yani. Adopt Me ve Brookhaven.
Ne oluyor arkadaşlar?
Canavar geldi galiba.
Snake!
Snake.
Yılanlar geldi. Kaçın koltuklara.
Koltuklardayız zaten.
Ha, ben aşağıdayım ya, göremiyorum. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Yüzüm gözüküyor şu an.
Ne yapalım?
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Arkadaşlar seni tanıyorsan.
Koş, restroom.
Ne diyor? Restroom 27, 26, 25, tuvalet 23.
Restroom'a. Restroom. Ay. Restroom burası. Restroom.
Evet 20.
Ama herkes nerede? Herkes bu odada. Herkes girdim, girdim, girdim.
Gir, gir, girdin mi? Hı. Tamam.
Canım ama birazcık azaldı ya. Of. Birininki sarıda canı. Birinin canı sarıda. Ben bu oyunu hiç buradan beri hiç geçememiştim. Oyunu merak ediyorum. Ah sağlam. Yüzümüz gözükecek. Zaten gözüküyor. Merhaba arkadaşlar.
Gözüksün olsun, bir şey olmaz.
Ah, kurtulduk arkadaşlar. Bu video için kurtulduk değil mi?
Evet, şimdi ne diyor?
Tırnağını ediyor. <laughs>
Konuşmanız lazımmış.
Nasıl?
Toplantı yapmamız lazım.
Ne? Ne?
<laughs> Koş koş.
Hemen yerime koymalıyım. <sighs> Power is back up ne demek? Bana Melikeciğim Türkçelerini söyler misin Melike?
Işıklar geldi diyor.
Şimdi sen bana soru sormaya devam et. İstediğini sor dedim Melike.
YouTube'da hangi içerikleri üretmek istiyorsun?
Nasıl yani?
Yani video sırf oyun olarak mı devam edeceğim? Vlog mu olacak?
Oyun olarak devam etmeyi seviyorum zaten. İlk videolarımda çok vlog çekiyordum böyle bebekleri giydirme gibi.
Evet.
Çünkü o zamanlar böyle çok az abonem vardı. 5-10 gibi. Macera müziği başladı.
Evet. Bakalım. Oksijen maskeleri geliyormuş şimdi. Çabuk onları takın diyor.
Takamıyorum.
O tarafa geç, ortaya. 8, 7, 6.
Alamıyorum.
Alırsın, alırsın. Acele etme.
Alamıyorum. Neden?
Bilmiyorum.
Ama aldım ben. Aldım arkadaşlar.
Bu oyun fail. Bunu beğenmedik. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.